Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir videoya katılsam arkadaşlar. O zaman direkt videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle göstereyim. Video dışında yaptığım şeyi şöyle bir çık gir yapacağım hemen. Şöyle iki tane şeyimiz var. Bu arada arkadaşlar video dışında bir de verimlilik çıkarttım. Verimlilik dört çıktı. Birazcık pahalı ama yapacak bir şeyimiz yok. Şöylece göstereyim ilk öncelikle verimlilik köylüsünü. Neredeydi lan? Bunlar aha buradalar. Allah Allah. Ha burada burada. Bir an köylü öldü zannettim lan ha. Bir tane köylü zombiye dönüşmüştü onu. Verimlilik dört güzel. Golem var la. Yok mu lan? Varmış iyi. Zaten bu köyün oraya ışık var yani, içeri baksanıza. Şura falan tüm fener dolu. Şimdi şöylece geleyim. Çekil la. La çekil git. Şöylece bir şey yaptım arkadaşlar. Buraları göz göz ananı.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Vay anasını ya. Tüh. Ben şey yaptım. Buğday çıkar mı bunlardan? Aha çıktı bir tane. Dur. Gel. Gel gel gel. Gel la gel. Böyle gel. Gel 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 gel. Hadi görüşürüz. İşte böylece. Ya burası bayağı alır ya. Buranın şuradan şuradan şöyle yüksekliği kaç lan? beş olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Yok lan bura dört, bir, iki, üç, dört bura. Tamam hepsi aynı o zaman. Evet dört yüksekliği. Ondan sonra içinin şöylece şuradan şurası on bir bunların. Şuradan şuraya kadar on bir. Şuralarda on iki, on üç toplamda şöylece on üç blok. Şöyle bir blok kütük koydum. Ondan sonra on blok kırık taş. Ondan sonra bir blok geri kütük koydum böylece. Böyle böyle bir şey yaptım işte.
Ondan sonra birazcık dolaştım. O önceki videodan önce miydi neydi ya? Saman balyası falan bulmuştum. Tüm saman balyalarını ekmeğe dönüştürmüştüm. O da az kaldı ya. Böyle işte arkadaşlar çiftlikte. Bakayım. Yani şöyle uzunlama şu yanıp sönen lambaları da takmak da vardı da. Onlar redstone falan istiyor. Ondan iyi değil onlar ya. Belki sonra takarız. Şimdi ben en son şu şeker kamışlarını topluyordum da. Lan oğlum. Şöyle. Nasıl oluyor lan bu? Allah Allah. İyi böyle olsun. Şöyle. Şurayı tüm şeker kamışıyla yapalım. Ya burası aslında çok kötü ya. Toprak da var elimizde. Burayı bir genişletsek iyi olur. Şeker kamışı tarlasını başka yere yapsak. Böyle. Bir şey yapsak da işte. Yoksa baksana. Evlerin ve çiftliğin tam yan tarafında şurası. Kötü gözükür. Şurası çiftlik, şurası da ev zaten. Köyler uzak da. İşte mesela diyelim yüksek bir yere çıktık. Buraya bakacağız. E o zaman gene bu burada kötü gözükecek. Hem buraları bir doldururuz. Güzel olur. Hatta bunları kökünü alalım. Sonra bir yer yapalım bunları. Ya da dursun mu la? Biz yeni yer yapana kadar dursun. Yeni yer yapınca geri toplarız bunları. En iyisi öyle, yoksa ne alıp ne biteceğini bilmeyiz öyle. Lan ne oluyor? Şöyle şunu da alayım. Pek bir şeyim kalmadı ya. Yarısını bitirdim zaten. Ama bayağı da çıkıyor ha. Şuna bak kaç stek. iki, dört, beş stek. Ve artı yirmi dokuz tane var. Ya. Ne oluyor lan? Şöyle. Bunlar niye az la? Ben toplamış mıyım bunları? Allah Allah. İki tane çıkmışlar. Tam bitti galiba. Bambularım böyle. Bambularda bir, bir şey yapmak lazım ya. Olmuyor yoksa. Şimdi şeker kamışımın burunda. Bu kadar şeker kamışı var lan. Vay be.
Güzel. Böyle güzel ya. Aslında şuralar düzenlenmesi lazım bak. Mesela şu ne geziyor burada? Şunlar eve gidecek. Şu işime yaramıyor. Bunları attım. Ondan sonra şu kırık taş şeye gitmesi lazım da dursun şimdilik. Şuraların üstü kapanacak. Öyle sandık koydum. O da duruyor da. Şimdi kırmaya uğraşamam. Demek ki toprak lazımmış. Olsun, hallederiz. Bir yerden buluruz toprağı illaki. Toprak kırk tane varmış. Bu bambulardan da tahta olması iyi oluyor ya. Güzel. Onu seviyorum işte, bambunun şu tahtası güzel oluyor. Yapılarda filan. Güzel. Şu evler yıkılacak aslında ha. Evler yıkılacak. Şurası gidecek. Burası dümdüz bir arsa olacak. Öyle olunca daha güzel olur bura. Daha iyi. Zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi şuranın yapımını, yapım videosunu hızlandırılmış şekilde e, gösterici şey yapacağım. Nasıl söyleyeyim şimdi? Yani buranın yapılmış, yapılışını hızlandırılmış şekilde koyayım videoya. O zaman direkt şimdik oraya geçelim. Direkt oraya geçelim. Ondan sonra da video biter zaten. Videoyu da fazla uzatıp da canınızı sıkmak istemem. O zaman burada videoyu bitireyim arkadaşlar. O zaman